Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Fatma Varank, Afşin'i ziyaret ederek deprem sonrası durum ve çalışmalar ile ilgili bilgiler aldı.
Alanımızı verdik.
Bakan Yardımcısı Fatma Varank, Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven ile birlikte konutların yapılması planlanan Hüyüklü Mahallesi'ndeki alanlarda incelemelerde bulundu.
Doğaya müdahale edildi ya, revizyonu hızlı yapıldı.
Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, altyapıdaki aksaklıkları gidermek için çalışıyoruz. İnşallah kısa sürede üst yapı çalışmalarına da başlayacağız ifadelerini kullandı.
Bugün Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız Fatma Varank Bakanımızla TOKİ yapılacak alanları gezdik. TOKİ Başkanı, Daire Başkanımız eşliğinde. Kalıcı konutların yapılacağı alanları gösterdik. Bizzat görmek istedi. Buradan da Elbistan'a geçti. Ee, kullanacağımız alanlarda TOKİ konutların yapılacağı alanlarda e, mikrojeolojik etütler tamamlandı. Sayın Bakanımız alanları çok beğendi. Bu alanlar özellikle yeni Afşin'i planladığımız sağlam zemin e, bölgesindeki yerlerdi. Burada yeni Afşin'le ilgili e, imar projemizi açtık. Revizyon isteğimizi ilettik. Bunlarla ilgili yardımcı olacaklar. Bulunduğumuz alanda konteyner alanının altyapısı hızla devam ediyor. Ee, altyapısı bitiren alanlara konteynerler yerleştirildi. Bir an önce AFAD'ın e, verdiği önceliğe göre vatandaşlarımızın AFAD tarafından yerleştirilmesini arzu ediyoruz. O yüzden biz de tüm ekibimizle ayaktayız. Ee, özellikle deprem şokunu atlattıktan sonra e, arkadaşlarımızı tek tek çağırdık. E, çünkü herkes depremzedeydi. Biz sahadaydık ama ailesini yerleştirmek için il dışına çıkan arkadaşlarımız vardı. Onları da toparladık. Belediye olarak e, ayaktayız. E, arkadaşlarımızı çağırdık. Çalışmalara devam ediyoruz. Bu akşamdan itibaren konteynerlarımız iniyor. Altyapısı tamamlanan alanlara yerleştirilmeye başlayacak. İnşallah sekiz gibi ilk konteynerlerin gelmesini bekliyoruz konteyner kent için. Yerleştireceğiz. Yerleş e, işlemi biten yerlerde de AFAD tarafından yerleştirme yapılacak. Toplam e, çok bir zaman kaybı olmadan bir, bir buçuk aylık bir dönemde tüm hemşehrilerimizi, evsiz kalan evi ağır hasarlı hemşehrilerimizi konteynerlere yerleştirmeyi hedefliyoruz ama teminde zorluklar yaşanıyor. Nakliyede zorluklar yaşanıyor. Ama inşallah Rabbim yardım eder, kısa sürede tamamlarız diye düşünüyorum. Ee, burada Çorum Valisi eşliğinde e, yedi sekiz tane ülke müfettişimiz, e, Palu Kaymakamımız, Afşin Kaymakamı, belediye olarak bizler, Çorum Belediyesi, Çekmeköy Belediyesi sahadayız. E, her birimizin işi ayrı. Gün boyunca koordinasyon için uğraşıyoruz, işleri tamamlıyoruz. Bir an önce normalleşme için çalışmalara başladık. Biliyorsunuz elektrik, doğalgaz, su temininde sıkıntıları giderdik. O noktada Allah'a şükür bir eksiğimiz kalmadı. Ee, Bunların ardından kalıcı konutlar da çok kısa sürede başlanacak. Onların başlamasıyla birlikte de kısa sürede e, inşallah normale geçmeyi düşünüyoruz. Şu an itibariyle şebeke kayıpları e, dinleme cihazıyla kontrol edip tamirine başlandı. Bu noktada yine Çorum Belediyesi bize destek oluyor. Afşin Kaskı Şubesi ile birlikte e, şebeke kaçaklarını bulup e, ilerleyen günlerde çünkü hemşehrilerimizin geri dönmesini bekliyoruz. İllerine su temin etmek için ilk çalışmalara başladık. Ardından da Haziran'a kadar yapacaklarımız planlandı. Sırasıyla üst yapıya da gireceğiz. Ee, inşallah bu süreci hep birlikte birlik beraberlik içerisinde kısa sürede atlatmayı ümit ediyoruz.